İyi misin?
Canım benim, güzel oğlum benim, güzel oğlum, aslan oğlum.
İyi misin güzel anacığım?
Hamdolsun iyi. Biraz zayıfladım, rahatsızdım ama iyiyim şimdi. Çok şükür.
He, çok çok geçmiş olsun anacığım.
Canım benim ya, ay ay.
Dikkat et. Sesini özledik.
Bana bak, buz gibi oldum, çok sevindim. Bir şey daha söyleyeyim, senden İmamoğlu yüzünden CHP'li oldum. 80 yaşından sonra bunu bileyim yani.
Olsun olsun.
Vallahi billahi.
Sen o zaman seni gençlik kollarına kaydettireceğim ben.
Canım benim, nasılsın? Ciddi misin?
Tabii tabii bir fotoğrafınızı verirseniz sizi gençlik kollarına kaydettireceğim.
<laughs> Tamam canım. İlk defa senin gibi İmamoğlu gibi böyle buraya belediye başkanı geldi.
Çok sağ ol güzel anacığım.
Ben yavrum.
Çok. Nasılsın, iyi misin?
Allah hamdolsun. Yapma yüreğim, yüreğim, yavrum.
Maşallah sesin iyi geliyor. İnşallah ziyaretine de gelirim ama biliyorsun bu pandemi, hastalık dönemi bir geçsin.